Herkese merhaba. Bu derinlemesine incelememize başlamadan önce eğer kanalımıza abone olursanız bize gerçekten çok büyük destek olmuş olursunuz. Şimdi gelelim konumuza. Sasa'da tam olarak neler oluyor? Yani yabancı yatırımcılar bir yandan riskli diye rapor yazarken diğer yandan hisseleri sessizce topluyor mu? Yoksa bu fırtına öncesi bir sessizlik ve e, büyük bir kaçışın hazırlığı mı? Elimizdeki raporlar resmen bir bilmece gibi. Bugün de senin için bu bilmeceyi çözmeye çalışacağız.
Kesinlikle bir bilmece ve işin ilginç yanı ne biliyor musun? Bu bilmecenin her iki parçasının da, yani hem o iyimserliğin hem de karamsarlığın kendine ait sağlam dayanakları var.
Hmm.
Bu ilk bakışta bir çelişki gibi görünüyor evet ama aslında yabancı yatırımcının düşünce yapısını anlamak için bence harika bir fırsat.
Orayı biraz açalım mı? Yabancı yatırımcının düşünce yapısı derken neyi kastediyoruz tam olarak? Bizimkinden ne farkı var ki?
En temel fark bakış açısı. Şöyle düşünelim. Yerli yatırımcı genelde T L bazlı fiyata, günlük grafiklere, anlık haber akışına odaklanır.
Evet, doğru.
Ama bir yabancı fon yöneticisi masasına oturduğunda önce ne yapar? Dolar bazlı grafiği açar, şirketin sadece Türkiye'deki değil, küresel arenadaki yerini ölçer.
Rakiplerine göre nerede olduğuna bakar yani.
Aynen öyle. Avrupalı, Asyalı rakiplerine karşı rekabet gücü ne durumda? Onlar için hikaye günlük dalgalanmalardan çok daha büyük bir resim. O yüzden bugün yapacağımız şey de bu büyük resmi tamamlayan parçaları, yani hem pozitif sinyalleri hem de e, göz ardı edilemeyecek riskleri soğukkanlılıkla masaya yatırmak olacak.
Tamamdır, bu yaklaşım çok mantıklı. O zaman madem öyle, işin parlak tarafından bak, bardağın dolu tarafı. Elimdeki verilere göre raporların pozitif olarak işaretlediği noktalar neler? Benim gözüme ilk çarpan Brent petrol fiyatlarındaki düşüş oldu. Neredeyse tüm olumlu raporlarda ilk madde.
Doğru. Bu en net ve en kolay anlaşılan pozitif gelişme. SASA gibi petrokimya devleri için ham madde maliyetlerin en büyük kısmını oluşturur.
Hı hı.
Düşen petrol fiyatı ne demek? Doğrudan üretim maliyetinin düşmesi, dolayısıyla kâr marjlarının genişlemesi demek. Bu matematiği çok basit bir denklem.
Peki şu anki iki nokta yetmiş sekiz dolar seviyeleri, raporlarda bu seviyelerin bazı yabancı fonların radarında olduğu söyleniyor. Bu çok ilginç, hani hep bir efsane vardır ya, yabancılar dipten toplamayı sever diye. Belki de bu baskıyı bilinçli olarak kurup küçük yatırımcıyı silkelemeye çalışıyorlardır. Ne dersin? Şey gibi hani ucuzdan kapatalım operasyon.
Bu bir olasılık elbette. Piyasalarda bu tür teoriler her zaman konuşulur. Ama madalyonun diğer yüzü de var. Aynı raporlar şirketin borçluluk yapısındaki kur riskine çok güçlü bir şekilde vurgu yapıyor.
Evet.
Yani petrol fiyatları lehte olabilir ama dolardaki en ufak bir sert hareket bilançodaki bütün o olumlu havayı bir anda dağıtabilir.
Anladım. Ayrıca bu dipten topluyorlar teorisini test etmek için de sadece fiyata bakmak yetmez, değil mi?
Kesinlikle yetmez. Genel takas verilerine bakmamız lazım.
Takas verileri. Genelde bu konu açılınca işin rengi biraz değişiyor.
Evet, maalesef öyle.
Borsa genelindeki takas verilerine baktığımızda yabancı payında son dönemde bir azalma görüyoruz. Ama altını çizerek söylüyorum, bu Sasa'ya özel bir durum değil, bu genel bir eğilim.
Yani yabancılar Sasa'dan kaçıyor demek yanlış mı olur?
Daha doğru analiz şu olur, yabancılar Türkiye gibi gelişmekte olan piyasalardan bir miktar çıkış yapıyor.
Peki neden? Sorun küresel mi yani?
Tam olarak öyle. Küresel fonlar şu an için risk iştahını azaltmış durumda. Parayı S and P beş yüz gibi daha güvenli limanlara çekiyorlar.
Anladım.
Böyle küresel bir rüzgar eserken tek bir hissenin bu akıntıya karşı yüzmesi çok zor.
Bu harika analizlere devam etmeden önce kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer bu derinlemesine incelemeyi faydalı buluyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve tabii ki hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız bizim için gerçekten çok değerli.
Raporların en karamsar tarafı da zaten bu küresel durgunluk, yani sanayi endeksindeki genel yavaşlama ve küresel talepteki daralma.
Hmm.
Sasa ne kadar büyük bir üretim gücü olsa da küresel bir fırtınadan etkilenmesi imkansız.
Anladım. Peki bir de hedef fiyat revizyonları var. Big Para verilerinden gördüğümüz kadarıyla aracı kurum analizlerinde son bir haftada hedef fiyatlar hep aşağı yönlü revize edilmiş.
Evet, rakamlar yalan söylemez. Bu da bu endişeyi destekliyor.
Peki tüm bunları şöyle bir alt alta koyduğumuzda ne anlamalıyız? Bir yanda dipten toplama potansiyeli, diğer yandaysa bariz riskler ve genel piyasadan çıkış sinyalleri var. Bu raporları yazanlar aynı gezegende yaşamıyor mu?
Yaşıyorlar, yaşıyorlar. Aslında bu durum yabancı yatırımcının çok katmanlı düşünme biçimini gösteriyor.
Nasıl yani?
Şöyle ki, kısa vadede riskleri görüp pozisyon azaltabilir veya piyasaya baskı kurabilirler. Ama bu şirketi uzun vadeli radar listelerinden tamamen çıkardıkları anlamına gelmez.
Yani hem kısa vadeli bir oyun planları var hem de uzun vadeli bir takipleri.
Diyoruz. Bu ölçekteki bir şirketin yabancılar tarafından tamamen göz ardı edilmesi zaten düşünülemez. Soru alacaklar mı değil, soru ne zaman ve hangi fiyattan alacaklar olabilir.
Anlaşılan o ki SASA ile ilgili yabancı raporları bize net bir al ya da sat sinyali vermekten çok bir bekle gör stratejisine işaret ediyor. Sanki diyorlar ki kısa vadeli fırtınaya karşı dikkatli ol ama uzun vadedeki potansiyeli de unutma.
Mükemmel bir özet. Anahtar kelime sabır ve doğru koşulların oluşmasını beklemek.
Bu tür analizlerin devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Desteğinizle daha da derinlere inebiliriz.
Peki, tüm bu veriler ışığında sana son bir soru. Yabancıların bu ikili oyunu, küçük yatırımcıyı oyun dışına itmek için kurgulanmış bilinçli bir strateji mi, yoksa küresel ekonominin belirsizliklerine verilmiş doğal bir tepki mi? Asıl cevap belki de bu soruda gizli olabilir. Ve tabii unutmayın, bu sohbette paylaşılanlar yatırım tavsiyesi değildir. Sadece mevcut verilerin bir analizi.